Taşınacağımız yerde orası. Arkamdaki amca kusuyor sağa sola. Yavaş yavaş. Baba.
거기 있네.
Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Güneşli bir sonbahar günü bugün. Bu videoyu saçma bir şekilde açtım ama olsun. Bugün çok fazla işim yok. Ufak tefek işlerim var dışarıda. Bunlar da kuru temizlemeciye gitmek. 3 parça kıyafet var. Onları bırakacağım. Ondan sonra Daiso'ya uğrayacağım. Almak istediğim birkaç tane hobi malzemesi var. Onları alacağım. Daha sonra da kafeye gideceğim. Ama orada oturmayacağım. Direkt kahvemi ve sandviçimi alıp eve gelip bugün bol bol edit yapacağım ve ehliyet sınavına hazırlanacağım. Aynı zamanda önümüzdeki haftanın planını yapmam gerekiyor. Yani artık planlı yaşamaya karar verdim. Başka türlü hiçbir işime yetişemiyorum. O yüzden de artık bundan sonra planlı yaşayacağım. Öyle. Şimdi makyajımı yapacağım. Çok ağır bir makyaj yapmayacağım. Hafif bir şey. Çok hafif bir makyaj yapacağım. Normalde makyaj yaparken bantlar falan kullanıyorum. Çünkü göz kalemini, daha doğrusu eyeliner'ı falan güzel çekemiyorum. O yüzden bugün onu falan kullanmayacağım. Hatta eyeliner çeker miyim çekmez miyim onu da bilmiyorum. Sadece yüzümdeki şu yorgunluk gitsin istiyorum. Tek istediğim bu. Evet, Tone Up kremini kullandıktan sonra gözaltı kapatıcımı süreceğim. Şurada bir sivilce izi var. Bunun üzerine de süreceğim. Şurada minnak bir iki sivilcem daha çıktı. Sivilcelerim çıkıyor bu ara. Sonra bunları dağıtıyoruz. Şimdi göz makyajına geçeceğim. Bu far paletinin şu kahverengisinden şöyle dağıtma fırçasını hafifçe alıyorum. Sadece birazcık sürüyorum. Siz çok görmüyorsunuz ama var gözümde şu anda. Kamera birazcık parlak parlak gösteriyor. O yüzden öyle. Sonra diğer farım var. Şöyle Tom ve Jerry'li. <laughs> Ama içi böyle parlak. Bunu da aynı şekilde bunun üzerine alıp sadece gözümün üzerine sürüyorum. Biraz parlaklık katıyor. Güneşin üzerinde falan, yani güneşin altında, güneşin üzerinde nasıl oluyorsa güneşin altında daha güzel görünüyor. Bundan da hafifçe sürdüğüme göre şimdi eyeliner süreceğim. Eyeliner'ım şu. Bu marka Japon markası. Muhtemelen Türkiye'de yoktur. Ama şöyle kalem eyeliner. Bunu süreceğim. Ama bunu sürerken konuşamıyorum. Dikkatim dağılıyor. O yüzden sürüp geleceğim. Evet, eyelinerımı da sürdüm. Dediğim gibi çok hafif bir makyaj yapacağım. Kaşlarımı yukarı doğru tarıyorum. Benim kaşım birazcık fazla olduğu için ekstra kaş sabunu falan kullanmıyorum. Zaten Kore'de de nasıl bulacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Ben genelde cilt bakım ürünlerini bulabiliyorum. Makyaj malzeme ürünlerini tam olarak bulamıyorum. Şöyle kirpiklerimi iki kıvırtacağım. Daha sonra Rimelimi kullanacağım. Rimeli sadece kirpiklerimin şu uçlarına sürüyorum. Tamamına sürmüyorum. O zaman gözlerim birazcık daha böyle çekik duruyor. İlk önce şöyle şöyle yapıyorum. Bunu da TikTok'tan öğrendim. Uçlarına biraz dokunduruyoruz. Daha sonra böyle tam sürdüğümüz zaman böyle daha şey görünüyormuş. Uzun oluyormuş. Ama ben bilmiyorum uzun daha mı uzun oluyor, daha mı kısa oluyor ama öğrendim dedim, bir deneyeyim. Evet, bu da bitti. Sonra şöyle bir siyah kalemim var. Bu da böyle açmalı. Bununla şu göz içlerini birazcık uzatacağım. Böyle gözüm daha şeymiş, badem gözmüş efekti versin diye. Makyaj yapmayacağım deyip full makyaj yapan koca yürekli Gizem. <clears throat> Evet, bunumuz da bitti. Son olarak nerede? Evet. Şöyle göz pınarı parlatıcım var. Bu da böyle pastel boya gibi. Hafif de bundan sürüyorum şuraya. Ve bitiyor. Bir de size şöyle bir allık göstermek istiyorum. Hiç gördünüz mü bilmiyorum ama bu şekilde ruj gibi. Şuralara böyle dokunduruyorum. Bir de sonbahar ya, burnum üşümüş de sevimli sevimli kızarmış efekti. Evet, sonra da bununla birlikte sürüyorum işte. Şimdi size fazla görünebilir ama bu fazla değil. Ben görüyorum aynadan, fazla değil yani. Son olarak deyip deyip full makyaj yaptım, neyse hayırlısı olsun. Buralara parlatıcı sürdüm. Tada! Bir de ruj süreceğim, bitecek. Saçlarımı kurutmaya gidiyorum. Kuruttuk. Direkt düz kullanacağım bugün. Kurutup hemen geleceğim. Sonra da rujumu süreceğim. Sonra da çıkacağız. Saçlarımı kuruttum geldim. Ama çok kabardı. Yani saçlarım bu ara inanılmaz gürleşti ve kabarıyor. O yüzden birazcık elime argan yağını alıp bu sefer kuruttuktan sonra sürüyorum. Aslında tam da kuru değil, nemli saçlarım biraz ama böyle uçlarına falan sürdüğüm zaman saçım biraz daha böyle şey oluyor. Sönüyor. Kabarık kabarık durmuyor en azından. O da beni mutlu ediyor. Bir de şöyle yapayım da. Eskiden saçım sönüyor diye şikayet ederdim. Şimdi de çok kabarıyor diye şikayet ediyorum. Bir şey oldu saçlarıma, böyle yapısı falan bozuldu böyle. Eskiden benim saçım dümdüzdü. Mesela kuruttuğum zaman şu hafif dalgalar var ya, bunların hiçbiri olmuyordu. Pırasa gibi, bildiğiniz Koreli saçı gibi dümdüz saçım vardı. Sonra işte zamanla dalgalandı. Ama annem diyor ki sen diyor bebekken diyor saçların kıvırcıktı. Benim saçlarım bayağı kıvır kıvır saçlarım varmış. Sanırım onun da etkisi olabilir böyle. Yaşlandıkça eski haline mi dönüyor, bebeklik haline mi dönüyor? Inception mıydı? Neydi? Benjamin Button'ın tuhaf hikayesi miydi? Öyle bir şey işte. Neyse. Bugün böyle düz saçlı takılacağız. Bu arada üstümdekini beğendiniz mi? Yeşil çok seviyorum diye her şeyimi bu arada yeşil almaya başladım. Allah kurtarsın ne diyeyim. Bir ara avokadoydu. Sonra işte pembeler membeler oldu. Sonra işte kahverengiler oldu. Şimdi de yeşile taktık kafayı. Hayırlısı olsun işte. Böyle bir turuncumsu ruj sürdüm ama bununla bitmiyor.
Bir de üzerine böyle bir geçiş yaptım ve bitti. Hadi gidelim, saat 1'i 20 geçiyor. İşlerim bitene kadar saat 2 falan olur. Sonra canım bir şey yapmak istemez diye korkuyorum. Hemen işlerimizi halledip gelelim eve.
Evet, sonunda sonbahar tam anlamıyla geldi. Şuralara bakar mısınız? O kadar güzel görünüyor ki ağlayacağım ya. Şimdi kuru temizlemeciye gidiyorum. Mina'nın ceketi, montu. Bizim nene birazcık regli olduğu için dün Mina bunu yere çıkarıp atıvermiş. O da onun üstüne çıkmış, kan bulaşmış filan. Güzelim mont. Bunu kuru temizlemeye götüreceğim makineye atamayacağım için. Makineye atarım şimdi bir şey olur diye korktuğumdan. Şu yol üzerinde işte kayınvalidemle daha önce gittiğimiz ama tam olarak yerini hatırlayamadığım bir şey var. Adı ne onun? Kuru temizlemeci var. Oraya gideceğim. Bir de arkadaşlar şu ileride gördüğünüz şu binalar var ya. Şu bakın. Şu. Şu değil. Şu ikinci site. Şu başlayan site. Taşınacağımız yerde orası. Yemin ederim ya şu andaki oturduğumuz evin hemen dibi. Zaten bu tarafta oturuyorduk. Şimdi buraya taşınacağız işte. Evet, ışık bekliyorum. Sanki şu ilerideydi. Tam olarak hatırlamıyorum da gideceğim bakacağım işte ya. Geldim ama öğle arasıymış ya. Aman. Saat 2'ye kadar öğle arası. Saat kaç? Yarım saat daha var. Tüh ya. Ne bileyim öğle arası olduğunu. Şu an hayal kırıklığına uğradım. O zaman ne yapıyoruz? Daiso'ya gidiyoruz. Ben dönene kadar Daiso'dan zaten şey olur muhtemelen. Açılır orası. Sonra oraya gideriz. Bunu bırakır eve geçeriz. İlk önce keşke Daiso'ya gitseydim. Daha rahat olurdu. Saat 2'de açılacaksa eğer. Ay, çektiğim çile mi bu? Daiso da uzak biliyor musunuz? Köprüyü möprüyü de geçmem gerekiyor. Böyle gideceğim yerler birbirine uzak olunca çok gitmeyesim geliyor. Hani bir yere gitmek istersin, iki yere gideceksinizdir. Mesela birisi Hanya'dadır, diğeri Konya'dadır ya. Öyle olduğu zaman hiç gidesim gelmiyor. Bütün gitme hevesim kaçıyor yani. Neyse. Çenemi kapatıp yola devam edeyim. Işık da kaçtı zaten. Evet, Daiso alışverişimi tamamladım. Aslında gösterecektim size de orayı ama 40 kere gösterdim. Arkamdan araba geliyor lanet. 40 kere gösterdim, bu birinci sebebi. Şu anda çekmememin. İkinci sebebi de Reels çekiyordum. O yüzden çekemedim. Yani çekmedim. Üşendim çekmeye. Neyse. Akşam Mina eve geldiğinde ona bir sürpriz yapmak istiyorum. Onunla birlikte gideceğiz. Bir tane Japon balığı alıp Japon balığı besleyeceğiz. Her defasında böyle içi gidiyor onları görünce.
Dedim hevesi gitsin ve birazcık sorumluluk almayı öğrensin. Mesela işte her akşam sabah yemini o versin filan diye. Gittim işte fanus aldım. Fanusun içine konulacak taşlardan aldım. Bir de yem aldım. Onları işte hazırladım. Akşam Mina ile birlikte balık almaya gideceğiz. Balığı Mina ile birlikte almak istiyorum. Çünkü daha iyi olur diye düşündüm. Daha iyi olur. O görürse daha böyle mutlu olur diye düşündüm. O yüzden şimdi saat 2 oldu. Kuru temizlemeciye gidip artık şu ceketi vermek istiyorum. Dönüşte de kendime yiyecek, içecek bir şeyler alıp eve geçeceğim artık. Ay acıktım ve böyle açlık yüzünden zor yürüyorum yoluma. Şimdi bir de video çekiyorum ya, ay kameranın şarjı da bitiyor. Video çekiyorum ya, herkes bana bakıyor. Allah şarjım bitiyor. Evet, kuru temizleme işini hallettim. Orada da Reels çektim. Artık Instagram'dan beni takip ederseniz görürsünüz. Mina'nın ceketini tamamen temizlenmesi 6000 oldu. Üzerinde leke olduğu için lekenin çıkarılması da 4000. Yani toplamda 10.000 won verdim. Bana mesajla şey yapacaklarmış işte, hazır olduğunda mesaj atacaklar. Gidip alacağım ben de. Onu da bir ara gösteririm artık. Şimdi artık karnımı doyuracak bir şeyler alıp bir an önce eve geçmek istiyorum. Yoruldum. Enerjim bitti. Aç olduğum için enerjim bitiyor benim. Ay. Daha önce size ilk Trajikore'de anlattığım tekvando salonu buradaydı arkadaşlar. Bu beni kıskanan hoca filan vardı ya, dışlayan filan. Onu da artık aratıp izlersiniz. Burası da farklı bir bina. Sitenin içi. Bu sanırım bizim yaşadığımız bölgedeki en büyük site. Yani metrekare açısından ve oda açısından en büyük, hem de alan olarak çok büyük. Bu evler 4+1'miş. Eşim öyle söyledi. Buraya böyle cuma günleri pazar kuruyorlar. Yolu geniş ya buranın. Ve pazar kuruyorlar. Sokak yemekleri falan satıyor. İnşallah bir cumaya denk getirirsem videomu burayı da size göstermek isterim. Çok güzel oluyor. İçinde 2-3 tane çocuk parkı falan var. Yine şarj uyarısı veriyor. Kapatıyorum gençler. Eve gidince anladım. Şarj yettiği kadar vallahi çekeceğim. Eve gidince bataryayı şarj ederim artık. Şimdi benim gideceğim ekmekçi Paris Baget. Ama şurada insanlar olduğu için o yönü bir çekemedim. Şöyle size şura işte. Buraya gideceğim. Buranın sandviçleri güzel. Şuradan da bir otobüs geçiyor.
Evet arkadaşlar, eve geldim. Karnımı doyurdum. Editin başına geçtim. Tam çok fazla yemek yemedim. Bu arada çok fazla yemek yemiyorum. Yani sandviç normalde ben öyle bir sandviçten, yani nasıl diyeyim sana, normal bu tost ekmekleri var ya, 4 tane tost ekmeğini böyle club sandviç tarzı şeyleri biliyor musunuz bilmiyorum ama işte arasına sebze falan koyup böyle kat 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 yapıp ikiye kesip iki parça halinde şey yapıyorlar. Tek parçasını anca yiyebildim. Yiyemiyorum. O yüzden de sürekli kilo verme halindeyim. Sağlıksız bir şekilde kilo veriyorum. Hayırlısı olsun, ne diyeyim. Şu anda da Trajikore başlığını yazıyorum. Bunun sonuna ben nokta koyuyor muydum? Koyuyordum sanırım. Tam hatırlayamadım. Evet bebişler, iki videonun ikisini yetiştiremedim. Sadece Trajikore'yi editleyebildim. Onun editi şimdi bitti. Export ediyorum. Bu sırada bugün iki tane Reels çektim. Birisi Daiso Reels'ı, diğeri de kuru temizleme <laughs> Reels'ı. Onları da telefondan editleyeceğim. Telefondan videolarımı nasıl editliyorum diyorsanız CapCut kullanıyorum. Bu şekilde. Bu program sanırım diğerlerinden çok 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 daha iyi. O yüzden hoşuma gidiyor. İlk önce kuru temizlemeyi editleyeceğim. Birazcık basit. Zaten Reels'ların süresi belli. En fazla 60 saniye falan oluyor. O yüzden de hemen böyle ard arda ard arda videoları koyup koyup ondan sonra böyle üzerlerine yazı yazıp editleyip paylaşmak basit oluyor. Ama böyle değişim videoları falan çekeceksem, işte ne bileyim böyle makyajsız halim şöyle yapıyorum, birden makyajda çıkıyorum falan. Öyle şeyler yapacaksam onu da kamerayla çekip bilgisayardan editliyorum. Çünkü bilgisayarın edit kısmı birazcık daha hassas. Hani saniyesi saniyesini çok güzel ayarlayabiliyorsun ama telefonda o biraz zor oluyor. O yüzden telefonda yapabilen varsa tabii ki Allah ona yani edit başarılarından dolayı tebrik ederim. Mükemmel bir insandır kendisi ama benim o kadar yeteneğim yok. Neyse, bu editlenirken bu arada kuru temizleme şeysini, editini halledeyim. Bakayım bütün videoları hiç kesmeden koyarsam 46 saniye oluyor. 1 dakikalık hakkım mı vardı benim? 60 saniye mi? Durun ona bir kontrol edeyim. Ona göre videoyu halledeceğim. Evet arkadaşlar, kameramı edebildiğim kadar şarj ettim. Keşke dün şarj etseydim ama bir anlık karar verdim. Daiso'dan aldıklarımı göstereceğim size. Böyle birazcık kalın boyama kağıtları aldım. Biz bunlarla Mina ile birlikte sulu boya resimleri yapıyoruz. Çok güzel oluyor. O yüzden bundan aldım. Sonra balık yemi aldım. Çünkü bugün balık alacağız Minoş'uma. Sonra bu işte ne denir ona, fanusun dibine koymak için böyle balık kumlarından aldım.
Şöyle minnak bir fanus aldım. Balığı da olabildiğince küçük seçeceğim zaten. Şöyle bir fanusumuz var. Bunun içini güzelce temizleyip su doldurup ondan sonra da içine balık koyacağız. Zaten burada da içine balık koyabileceğimiz gösterilmiş. Şu şeylerini sökelim. Bunları aldım. Şu fanus 3000 won. Ondan sonra balık yemi 3000 won. Şu 1000 won. Şu da 1500 wonmuş. Toplamda poşet de aldım. 8550 won tuttu hepsi birlikte. Mina inanılmaz mutlu olacak bugün. İnanılmaz sevinecek yani bu balık olayına. Umarım gönlümüze göre güzel bir balık buluruz. Çok tatlı olacak. Bunun içinde Mina'nın minnak minnak balığı, Japon balığı yüzecek. Onları buraya koyuyorum. Mina'yı şimdi kreşten almaya gideceğim. Saat kaç? Ha, kaç ki ya? Ay analog saat bilmiyorum. Delireceğim. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi Mina'yı kreşten almaya gidiyorum. Arkamdaki amca kusuyor sağa sola. Balgam atıyor manyak ya. Ay çok heyecanlıyım. Bakalım Mina'nın tepkisi ne olacak? Evet, eve geldik. Ve küçük balıklarımızı aldık. <laughs> Çok mutlu Mina şimdi. Pardon satte. Nasıl?
네.
<laughs> Bir de ilaç aldık tabii ki de oradan.
냄새.
Böyle ilaç aldık. Parazit ilacı bunlar.
자, 이거 마카이. 그치요.
Şimdi bu balıklar biraz büyük olduğu için birini bu kavanoza, diğerini de şöyle bir fanus gibi bir şey var. Bunun içine koyacağız.
야, 이거 달고 있을게. 자, 내가
Bitirince gösteririm size.
또는
İlaçlarımızı döktük, kavanozlarımızı hazırladık. Bir saat bu şekilde bekletin dedi, ilaç karışsın, ondan sonra balıkları koyun dedi. Şunun için ikisine yer çok dar geleceğini düşündüm. Yani orada küçük görünüyordu ama eve getirince büyük olduğunu keşfettim. O yüzden bir de bunu hazırladım işte. Bir saat sonra balıklarımızı koyacağız. Arkadaşlar yarın Mina'nın kreşiyle bir gezimiz var. Ve ben bunu bugün öğrendim Mina'yı kreşten alırken. Aslında bu hafta olacağından haberim vardı da ne zaman olacağını bir türlü bilemiyordum. O da yarınmış. Yarın sabah 10'a kadar gitmemiz gerekiyormuş. Ben de şey düşündüm. Orada yemek için falan kek yapamam da poğaça tarzı bir şey yapayım dedim. Hani ekmek gibi yeriz gibisinden iyi olur diye düşündüm. Ya da kurabiye mi yapayım? Kurabiye daha güzel olur sanki. Evet. Bademli kurabiye yapalım.
Kurabiye yapacağım. Mina'nın yemeğini hazırlayacağım. Balıkları hazırladım. Öyle heyecanlı bir bayağı dolu dolu bir gün olacak inşallah. Hadi bakalım. Mina ile ikimiz kendi yemeğimizi hazırladık.
이거 추추야?
Oksusu değil bu, biber.
응, 비베.
Acı.
응, 그치.
Acı acı.
너무 뜨거워.
Bu Mina'nın.
조금만 있을래. 조금만 먹을래.
Bu da Mina'nın.
조금만 먹을 거야.
Bu da Mina'nın.
나는 무도 없잖아요.
Hı? 있어.
카메라에?
Evet, kamera. Merhaba dedin mi? Hadi bir merhaba de.
하긴,
Merhaba yap hadi bir.
우리는 분위기가 있다. 뭐야? 또 무슨 섭이에요?
모르겠는데요.
흑흑이에요.
치약 없어졌어. 없죠, 이제.
어?
Evet, Mina'yla kurabiyemizi yapmaya başlıyoruz.
피.
Bir su bardağı toz şeker.
응. 먼저
Yavaş yavaş. 2 yumurta. Kızım düşmana vurur gibi vuruyorsun.
저요.
Şimdi bunları karıştıracağız. Kabartma tozu. Tamam, bekle bekle.
그니까
Vereceğim sana, bekle.
이것도 줘요. 위험해? 위험해요?
Şimdi vanilya bir paket. Dök anneciğim, al. Tamam. Bir yemek kaşığı da nişasta koyacağız.
저요. 거야?
En son içine 4 su bardağına yakın un koyacağız. Burada zaten en fazla 4 su bardağı un var.
미가가 너무 많이.
춤추는 거야 또? 어우, 신났어.
엉덩이 어떻게 흔들어?
공룡인데?
냥냥냥냥. 미나. 미나 미나.
엄마!
미나 미나. 미나 미나.
누나.
미나 미나. 미나 미나. 아이고, 조심해.
Burayı diskoya çevirdi. Evet, akşam gezmemiz bitti. Mina'nın bıcı bıcısını yaptık. Şimdi de Michael ve Jackson'a mama vereceğiz. Michael, Jackson.
마쿠. 인제준.
<laughs> Jackson. <laughs>
많이 먹고 싶네.
너무 많이 줬어. 자, 이제 아가들 이거 먹을 거야. 막 먹고 있지?
아가들.
보여?
응. 아가들.
Yiyorlar.
<laughs>
Baba.
먹고 있네.
이번 다음번에 많이 많이 주지 마. 또 주지 마, 주지 마. 죽어, 죽어. 많이 먹으면 죽어요.
맛있게 울다요? 아가지 많은데요. 아가지 똥 타네. 아직 똥 타네요.
Bak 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 yiyecek bak. Bak bak ham yaptı ham.
함? 여기도 먹어.
아, 내일 아침 주지 말자.
여기까지 먹어.
밥 많이 줬어.
너 먹어.
아니야, 배부르대. 조금만 기다리고. Bak Michael yiyecek şimdi tekrardan.
아.
Bak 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 bak. 어이구.
네요. 내 주야 이거 봐봐. 내주야 이거 봐봐. 엄마가 이거 주죠. 내주야 봐봐.
만지지 마. 천천히 천천히.